Paşa. Pis, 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 pis. Pis. Paşa bak. Oğlum. Oğlum. Ha? Ne haber yavrum? Hı? Ne haber aslanım? Ha? Kim verdi sana bunları? Hı? Aslan benim paşam. Böyle daha iyi oldu bak Suat abi. Paşa. Şşş.
Paşanın keyfi yerinde. Karnı doyuyor şu an.
Paşa'ya şeyin tavuğun toynaklarını atmışlar biliyor musun? Şu an zorlanıyor biraz Suat Bey.
Evet.
Son zamanlarda hayvanlara yapılan işkence ve zulmü baz alarak farkındalık oluşturmak ve dikkat çekmek adına mahallemizde uzun yıllardır yaşayan kedimiz Paşa için sembolik olarak ilçe kaymakamlığımıza fakirlik kağıdı başvurusunda bulunduk. Biz zaten mahalleli olarak e, sokak hayvanlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Lütfen can dostlarımıza hep beraber sahip çıkalım. Dilek Hanım merhaba. Bir fakirlik kağıdınız var. Ya işin çok zor. Dilek Hanım.